Merhaba arkadaşlar, 19. dersimize geldik. Kimya endüstrisi. Bu da yine müfredata yeni eklenen bir konu, bilginiz olsun. Evet. Kimya endüstrisi temelini kimya biliminden alan, günlük hayatta kullandığımız birçok ürüne ham madde sağlayan, yaşamın her yönüyle ilgili ve diğer birçok endüstri dalıyla ilişkisi olan bir daldır. Yani ham madde üretimiyle çok ciddi ilgilenen bir dal burası. Kimya endüstrisi sektörü nelerdir? Bakın birçok. Bakın dikkat edebiliyor musunuz? Otomotiv, cam, ilaç, plastik, temizlik, tekstil, yapı malzemeleri, laboratuvar, boya, petrokimya, lastik, kauçuk, gübre, deri, kağıt, patlayıcı madde, kozmetik gibi birçok alanda. Yani günümüzde çok ciddi kullanılan bir sektör bu. Hatta kimya endüstrisinin gelişmişliği o ülkenin ne kadar geliştiğini bu konuda göstermektedir. Kimya endüstrisi ürünleri tüm endüstrilerin temel taşı niteliğinde olduğundan kimya endüstrisi üretimi ve tüketimleri doğrudan ülkenin gelişmişlik düzeyini gösterir. Bu nedenle toplum ve ülke ekonomisine katkısı çok büyüktür. Yani bugün dünyanın en gelişmiş ülkelerinde kimya endüstri alanı çok fazla gelişmiştir. Bilginiz olsun. Kimya endüstrisi kuruluşları birçok insana iş imkanı sağlayarak nitelikli insan gücü yetiştirmesine katkı sağlarken ülkemize de bu kuruluşları destekleyen makine kimya endüstrisi aynı zamanda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de savunma malzemeleri alanında destek sağlamaktadır. MK, hani bizim silahlarımızın falan yapıldığı ve ordumuzun tüm silahlarının patenti buradan alınıyor. Evet. Ülkemizde Türkiye Kimya Derneği, Genç Kimyacılar Platformu, Türkiye Kimya Sanayicileri Derneği gibi birçok sivil toplum kuruluşu yer almaktadır. Bu kuruluşlar hem nitelikli insan gücü yetiştirmek hem de sektörün sorunlarını çözüp ekonomiye katkı sağlamak hem de hazırladıkları paneller, eğitimlerle öğrencilere ışık tutmak gibi birçok misyonu üstlenmişlerdir. Yani bu noktadaki sivil toplum kuruluşlarının çalışmaları da bizim için çok önemli. Aşağıdaki farklı sanayi alanları verilmiştir. Bu alanlardan kimya endüstrisinin hizmet verdiklerini tik işaretiyle işaretleyin istemiş. Mesela demin hatırlayın. Bakın otomotiv, sağlık, işte ilaç, inşaat, sonra temizlik, bakın kozmetik, mesela klonlama farklı bir şey, tarım farklı bir şey. Bu alanlarda çalışmaktadır. Peki kimya endüstrisinin gelişmesine katkı sağlayan kurum ve kuruluşların yaptığı çalışmalarla ilgili cümleleri verilmiştir. Bu cümlelerden doğru olanların karşısındaki kutucuğa D, yanlış olanların karşısına Y yazınız demiş. Yani kimya endüstrisi ne işe yarar? Buna bakacağız bir nebze. Kaliteli ürün yapmak bu insanlarda olur mu? Tabii ki yani. Değil mi? Kalitesiz ürünü yapsın. İş ve işçi niteliğini düşürmek değil, yükseltmek olacak. Amaç burada yükseltmektir. Yani düşürecekse biz ne yapalım o kuruluş? Öyle değil mi mantıken?
Evet. İnsan gücü yetiştirmek. Tabii ki burada insan gücü yetiştirme niyetleniyor. Ülke ekonomisine katkı sağlamak demiş ki ülkenin gelişmişliğiyle orantılıdır. Yerli ürün taleplerini azaltmak, hayır böyle bir görevi yok. Yani talep ne kadar olursa olsun o talepleri karşılamak istiyor bunlar. Sertifikalı eğitim, tabii ki sertifikalı eğitim. Her şeyin bir diploması, sertifikası olması gerekiyor. Olması bizim için önemli. Başarılı öğrencilere burs vermek, bu sivil toplum kuruluşları bunu yapıyorlar mesela. Hiçbir yabancı ülkeye ihracat yapmamak, hayır. Amaç zaten yapıp dışarıya satmak. Mesela kimya endüstrisi gelişmiş ülkeler çok fazla başka ülkelere ne yapar? İhraç ürünleri sağlar. Staj ve iş imkanı sunmak tabii ki. Orada insanlar iş, teknolojiyi takip etmek, evet yine bu alanda yapılması gereken çalışmalardır diyoruz. Evet. Yukarıdaki numaralandırarak verilen ürün gruplarından hangileri kimya endüstrisi ile bağlantılıdır? Bakın kozmetik vardı, boya vardı, gübre vardı, deterjan. Bunun hepsi zaten bu alanla yapılan çalışmalardı diyeceğiz. Evet. Buna benzer sorular yine bununla ilgili konuyu en azından bir kere daha okuduktan sonra buradaki soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.